Süper Lig, Galatasaray ile Hatayspor arasında Cuma akşamı oynanacak maç ile başlıyor. Süper Kupa finalinde Beşiktaş önünde aldığı yenilginin faturasını çıkartan teknik direktör Okan Buruk'un sezonun ilk maçında dört futbolcuya kesik atması bekleniyor. Beşiktaş maçında farklı yenilginin sorumlusu olarak gösterilen Danimarkalı stoper Nelsson'un yerine Copa Amerika'dan dönen Davinson Sanchez'in forma bulmasına kesin gözüyle bakılıyor. Hazır bir görüntü vermeyen Kaan Ayhan, Berkan ve Kerem'in Hatay maçında kulübeye çekilmesi bekleniyor. Bu üçlünün yerine iki yeni transfer Velert ve Sara'nın yanı sıra Barış Alper Yılmaz'ın süre alacağı belirtiliyor. Beşiktaş maçında etkisiz oyunlarıyla dikkat çeken Icardi ve Ziyech'in kötü oyunlarını unutturmak isteyeceğini ve maç değiştirme yeteneklerinin öne çıkacağını düşünen Okan Hoca'nın bu iki oyuncuya yine on birde şans vermesi bekleniyor. Öte yandan Hatayspor'un az adamla hızlı hücum yapan bir takım olduğuna dikkat çeken futbol yorumcuları, rakibin küçümsenmemesi gerektiğini dile getiriyor ve erken gol bulunamazsa sıkıntılı bir doksan dakika yaşanabileceğinin altını çiziyor.